Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Defense News'e Ukrayna basınına üst düzey Türk yetkili açıklamalarda bulundu. Rusya'nın Ukrayna'ya İHA satışına tepkisiyle ilgili soruya Rusya ile kendi gündemimiz var. Ruslar şirketlerimizin Ukrayna'ya sattığı birkaç silah sistemi için bizimle stratejik savunma işbirliğini mahvetmek istemiyor. Anlaşmanın yıl sonundan önce imzalanması planlanıyor. Hükümetler anlaşmaya siyasi destek veriyor. Savunma sanayi kaynakları yirmi dört adet Bayraktar T B ikinin üç yüz milyon dolara Ukrayna'ya satıldığını duyuruyor. Bunu da ifade edelim. Çok sayıda haberimiz olacak. Azerbaycan'da İsrail varlıklarını hedef alacak İran destekli Hüseynun isimli yeni bir grubun kurulduğu iddia ediliyor. Bu kapsamda yapılan paylaşımı görmektesiniz. Yine bazı Azerbaycanların İran yanlısı oluşturduğu Telegram gruplarını da görmektesiniz. İran'ı öve öve bitirememişler. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafının altına taş düşsün başlarına şeklinde yazıldığını da görmekteyiz. Buradaki gruptaki kişilere Azerbaycan hükümeti tutuklama kararı çıkartacak mı? Bunu da göreceğiz. Yine bugün Azerbaycan hükümeti ülkemizde imzalanan Azerbaycan Ordusu ve Türk Silahlı Kuvvetleri Özel Kuvvetleri'nin yetiştirilmesine ilişkin mutabakat zaptını Milli Meclis'te onaylamış oldu. Zamanlaması güzel, yine İran'a mesaj verilmiş oldu. Deniz kuvvetlerimize ait gemilerde sualtı taarruz yani S A T eğitimleri aralıksız devam ediyor şeklinde Milli Savunma Bakanlığımızdan bir paylaşım yapılmış. Görüldüğü gibi gayet resmi bir açıklamanın yapıldığını görmekteyiz. Fakat Yunanistan'da devam eden tatbikatta Yunanistan Milli Savunma Bakan Yardımcısı açıklamalarda bulundu. Açıklaması şu şekilde: her ada, her kayalık, her adacık bir Yunan vatanı açıklamasında bulundu. İki ülke arasındaki farkı böylelikle görüyoruz. Yunan yine çıldırmış durumda. Haberleri şu şekilde: Parmenion yirmi bir tatbikatının Evros'ta yapıldığını belirtiyor Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı. Katılan silahlı kuvvetlerin kadın ve erkekleri bir kez daha yılmaz bilgelik, sağlam güç ve çelik caydırıcılık konusunda güçlü bir mesaj gönderdiler. Herkese tebrikler açıklamasında bulundu. Son olarak Yunanistan başrolde, gelecek on yılların, gelecek nesillerin Yunanistan'ını koruyoruz. En iyileri henüz gelmedi şeklinde Fransa'dan aldığı şeyleri göstermişler. Yunanistan basını bu tatbikatla ilgili Milli Savunma Bakan Yardımcısının sözlerine yer verdiği gibi Bunun dışında yine senaryo üretmeye devam ediyor. Yunanistan basınındaki habere baktığımızda Yunanistan, Ege ve Doğu Akdeniz'i üç savaş ekibiyle kilitleyecek, yeni Fransız silahlarının ideal olarak düğmeli olduğu yer başlığı kullanılmış. Yunan medyasında yazana baktığımızda Türk Mavi Vatan doktrini tamamen batırılmış ve Yunanistan çok önemli bir stratejik güç elde ediyor. Gerçekten de Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin kozmojenik gelişmelerine sahibiz. Çünkü hemen operasyonel yeni Fransız uçakları ve gemileriyle birlikte Ankara'nın Ege ve Doğu Akdeniz'deki öfkesini kilitleyen en az üç savaş grubu oluşturuyoruz şeklinde Yunan basını yine ergence ifadeler kullanmış. Bu muazzam güce A S P uçağını eklersek o zaman evet Ege deniz tabanından hava sahamıza kadar herhangi bir Türk silah sisteminin bölgeye erişimini engelleriz cümlesi kullanılmış. Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı havacılıkta üstünlük kazandığı artık biliniyor. Çünkü ülkemiz Türkiye'ye kıyasla yirmi dört adet Rafale yeni nesil avcı uçağına sahip olacağından yine Türkiye'ye karşı F on altıların Viper seviyesine yükseltilmiş olacağından dolayı bu şekilde bir iddiada bulunmuşlar. Yine artık ülkemizin meydan okuyamayacağını yazılmış. Çünkü onlar için sonuçları çok büyük olacaktır şeklinde Yunan basınında yazan saçmalığı okuduk. Diğer haberlerimize bakalım. Afrika Birliği Komisyonu Başkanı Musa Faki Muhammed, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme gerçekleştiriyor. Bu şekilde bir haber servis edilmiş. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Cenevre Sözleşmesi Taraflar Konferansı İtalya'nın sahipliğinde başlamış durumda. İtalya Başbakanı Mario Draghi açılış konuşmasında Ekim sonunda Roma'da yapılacak G yirmi Liderler Zirvesi'nin hedefi de küresel ısınmayı bir buçuk derecenin altında tutmaya yönelik taahhütte bulunmak olacak. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise iklim krizi tüm insanlık için tam bir trajedi açıklamasında bulundu. Orta Asya medyasına bakıyoruz. Türkmen aktivist, Türkmen muhalif Dursultan Taganova'nın İstanbul'daki sınır dışı merkezinden serbest bırakıldığı duyuruldu. Türkmen hükümetini açıkça eleştiren aktivistin İstanbul'da sınır dışı merkezinden serbest bırakıldığı yirmi dokuz Eylül'de Türkmenistan Chronicle Haber Ajansı tarafından bildiriliyor. yirmi dokuz Eylül öğleden sonra Dursultan Taganova avukatının gerekli belgeleri sağlamasının ardından İstanbul'daki sınır dışı merkezinden serbest bırakıldı. Yine tabii ki de Türkmenistan'da muhalefet olmadığı için, yani Kurbankulu izin vermediği için çoğu kişi ülkeden kaçmaya çalışıyor. Ülkeden kaçmak da ülkeye girmek de ayrı bir dert. Bunu da ifade edelim. Her türlü zorluk çıkartılıyor. A B D'de Türkmen aktivistlerin protestoları gerçekleşiyor. Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un rejimini eleştiren yurt dışında yaşayan Türkmen gruplar A B D ve Avrupa'nın bazı şehirlerinde mitingler düzenliyor.
Protestocular sosyal ekonomik zorluklar ve siyasi baskılarla karşı karşıya olan Orta Asya ülkesinin sorunlarla karşı karşıya olduğunu belirtiyor. Protestocular Türkmenistan'da virüsün yayılmasıyla ilgili duruma dikkat çekerek hastalığı özellikle vurgulamış durumdalar. Protestocular ayrıca sınırların kapatılmasını ve ailelerin ayrılmasını kınayan, demokratik değişim talep eden ve Türkmen Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un istifasını isteyen sloganlar atıyor. Uzun süreli bir ekonomik kriz, işsizlik ve yükselen fiyatlar bağlamında yüz binlerce Türkmenistan sakini kendilerini ülke dışında kazanç arayışı içerisinde de bulmuş durumda. Bunu da belirtelim, maalesef üzücü bir gelişme. Bu bağlamda şunu söyleyelim. Sizlere daha doğrusu bir sorum olacak. Burada Türkmenistanlı muhalifler Türkmenistan'da siyaset yapamadığı için genellikle ülkemize gelip siyaset yapmaya çalışıyor. Fakat bu da ne yazık ki Türkmenistan-Türkiye ilişkilerini olumsuz etkiliyor. Askeri satış anlamında Türkmenistan Türkiye'den yüklü miktarda silah satın alıyor. Dolayısıyla bu muhaliflere izin verilmeli mi insanlık namına, yoksa öncelikle para mı deyip silah satışına devam edilip buradaki kişilere izin verilmemeli mi? Bu soruyu sizlere soruyoruz. Yine Putin Kazakistan'a nükleer santral inşası için destek teklif etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in nükleer santral yapımında Kazakistan'a destek verdiği bildiriliyor. Nükleer enerjinin gelişimi için komşularımızın, dostlarımızın, Kazakistan dahil müttefiklerimizin planlarını yakından izliyoruz. Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı tezler için teklif hazırlamaya çalışacağım. Putin iki ülke arasında on yedinci Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'nda yaptığı açıklamada Rusya, Kazakistan'da olanlar da dahil olmak üzere ortaklarımıza nükleer santrallerin inşası ve işletilmesi konusunda yardım ve destek sunacak açıklamasında bulundu. Kısaca o da pay kapma peşinde, destek bahane. Yine Amerika Birleşik Devletleri, Tacikistan ve Kırgızistan'daki Rus üslerinin kullanımını tartışıyor. Politico'da bu şekilde bir haber servis edilmiş. Aslında aylardır bu şekilde haberler servis ediliyor. Fakat pek kolay olmadığını da ifade edebiliriz. iki yüz birinci Rus üssünün Rusya'nın sınırları dışındaki en büyük üssü olduğunu ve Tacikistan'da bulunduğunu ifade edelim. Yine Kırgızistan'da Kant ismiyle Rusya'nın hava üssü bulunuyor. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.